Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Bu şekilde. Şişlerim üç buçuk numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Haroşadan oluşan ufakta bir lastik hazırladım. Modelimiz on ve katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek atıyoruz. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte örerek sağa doğru kesiyorum. Şişimin başına doluyorum. Bir tane düz ördüm. Tekrar şişimin başına doluyorum ve sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirip içeriden batarak sola doğru kesiyorum. İpi kendime doğru aldım ve sıradaki beş ilmeği ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki iki ilmeğe yine yandan batıyorum. Birlikte örüp sağa doğru kesiyorum. Şişimin başına doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Şişimin başına doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirip sol şişime geri takıyorum ve içeriden batarak düz örüp sola doğru kesiyorum. İpi kendime doğru aldım. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum. Evet, burada artırma ilmeklerim. Aynı şekilde yine ters örüyorum.
Evet, modelin arka yüzünde ikinci sırasını da tamamladık. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Şöyle tekrar göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bu artırma yaptığım ilmeklerimin beşini de düz örüyorum. iki, kenar ilmeğimi saymıyorum. iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bu aradaki beş ilmeği yine ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine beş düz örüyorum. üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Modelin arka yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Evet, dördüncü sıramı da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle e, tekrar göstereyim. Modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi ikinci modeli kuruyorum. Modeli ikinci kez kuruyorum. Bu sefer modeli kaydırıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Burada bir önceki sırada artırma yaptığımız ilmekleri burayı düz örmüştük. Bu beş ilmeği şimdi ters örüyoruz. Dediğim gibi modeli kaydırıyoruz. üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada bakın burada beş haroşa ilmeğim var. Şimdi buradaki iki ilmeği yine birlikte örüp sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. İki ilmeğin yönünü değiştirip İçeriden batarak düz örüp sola doğru kesiyorum. İpi kendime doğru aldım. beş ters örüyorum. İpi arkaya attım. Yine buradaki beş ilmeğimi ikisini düz örüp yandan batarak düz örüp sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım. Bir tane düz ördüm. Artırmamı yaptım. İki ilmeğin yönünü değiştirip içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. Kenar ilmeğimi de ters örüp birinci sıramı tamamladım. Modeli kaydırmış oldum. Şöyle göstereyim. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Evet, modelin ikinci sırasını da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Buradaki beş ilmeği yine ters örüyorum. Haroşa yapıyoruz. iki sıra. üç, dört, beş. İpi arkaya attım. Şöyle tekrar göstereyim. iki sıra haroşamız oldu. İpi arkaya attım. Burada kesme e, artırma yaptığımız ilmeklerimiz var. beş ilmek. beş ilmeği düz örüyoruz. iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ilmek ters örüyorum. İpi arkaya attım. beş ilmek düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Dördüncü ve son sıradayım. Modelin arka yüzündeyim. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi modeli kaydırdım. Haroşaların üzerine e, artırmalar geldi. Artırmaların üzerine de düz ördük. Evet, şimdi e, modeli iki kez göstermiş oldum arkadaşlar. Üçüncü de yine aynı. İlk başta nasıl başladıysak o şekilde başlıyoruz. Bir tane örnek göstereyim yine. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Modeli yine kaydırıyoruz. İki ilmeği yandan batarak düz örüp sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. İki ilmeğin yönünü değiştirip içeriden batarak düz örüp sola doğru kesiyorum. İpi kendime doğru alıyorum ve diğer beş ilmeği ters örüyorum. Haroşa oluşturuyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Evet, ben sıramı tamamladım. Şöyle kamera arkası. Üçüncü kez kurmuş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine haroşaların üzerine artırmalarımızı yaptık. Artırmaların üzerine de haroşa yaptık. Ters ördük. Yani haroşa bir örgü oldu. Modelimiz bu şekilde. Şimdi de modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Modelin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Modelin altına tekstil tipi lastik ördüm. Siz tabi istediğiniz lastik modelini örebilirsiniz. Bu şekilde de çok uyumlu oldu. Tercih sizin. Arka yüzü de böyle. Bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Kolay ve güzel bir model. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.